Hunza Camp'la Sağlıklı Yaşam programından herkese kocaman merhabalar efendim. Bugün neredeyiz? Hunza Camp'ın en güzel odasında, Hypoxi odasındayız. Yanımızda bu odanın uzmanı Begüm Hanımcığım <laughs> var. Ve e, size buradaki makinelerimizi tanıtacağız. Aslında bize kampa gelenlerin ne kadar hızlı kilo verdiğini anlatacağız. Bu aletlerin ne işe yaradığını anlatacağız. Begüm'ün insanları nasıl bunlara soktuğunu göstereceğiz. Buradan fıstık gibi çıkışlarınızı size örneklerle sunacağız efendim. Ben hemen Begümcüğüme dönüyorum ve diyorum ki Begüm, bu makinemiz nedir? Bu böyle uzay yolu gibi, balıkçı kıyafeti gibi kıyafetimiz nedir? Anlat bakalım.
Hemen anlatayım. Öncelikle cihazımızın adı dermoloji cihazımız. Ee, biz gelen üyelerimizi alıyoruz. Öncelikle kıyafetimizi gösteriyoruz. Neye gireceklerini bilmeleri gerekiyor. Ee, üyemizi alıyoruz. Böyle kostümümüzü de kaldırıp.
Üyemizi hep alıyoruz. <laughs> Üyeleri hep kapıp kapıp geliyoruz.
<laughs>
Dur kız ben anlatayım, bu ne ya?
Buyurun, size bırakıyorum.
Arkadaşlar ya siz bakmayın bunlara, bunları anlatamıyorlar da. Heyecan yapıyorlar. Anlamıyorum ben de niye heyecan yapıyorlar. Şimdi sevgili izleyicilerimiz, geliyorsunuz ve diyorsunuz ki ben hızlı kilo vermek istiyorum.
Evet.
Biz dört günde bir beden, bir ayda iki beden zayıflatıyoruz değil mi bu odada?
İki beden. Evet hocam, çok doğru.
Bunu yaparken de ne yapıyoruz? Sizin önce diyetisyenimiz Türkan Dayıoğlu'na e, ölçtürüyoruz, biçtiriyoruz. Sizin neye ihtiyacınız olduğunuzu öğreniyoruz. Türkan'ın yazdığı programı e, arkadaşımıza teslim ediyoruz ve ondan sonrası aslında bu odada onun işine başlıyoruz. Şimdi e, mutlaka ama mutlaka bu odada üç tane alet var. İki tanesi zayıflamaya yarıyor. Bir tanesi muhteşem bir makina. Çünkü bu makina dermatoloji makinası. Doğru mu söyledim efendim? Gelen üyelerimizi bunun içine alıyoruz. Bunun içine bu kıyafetimizi giydiriyoruz. Ondan sonra onları yatırıyoruz. Şurada görmüş olduğunuz hortumları bu kıyafetimize takıyoruz.
Şu kenarlarında bulunuyor.
Şuralarda görmüş olduğunuz yerlere böyle takıyoruz.
Daha sonra bundan vücudunuzu bu kıyafet vakumluyor, sıkıyor. Ve sıktıktan sonra sizin altınızdan ahtapot bacakları geçiyormuş gibi pıtır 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 böyle bir baloncuklarımız var bunun içerisinde.
Şurada
Onlar patlıyorlar ama bu patlıyor dediğim öylesi herhangi acı veren bir şey değil. Aslında masaj yapıyor.
masaj yapıyor. Evet.
Ve bu masaj ne işe yarıyor biliyor musunuz? Bu masaj sizin kan dolaşımınızı hızlandırıyor.
Hızlandırıyor, metabolizmamızı hızlandırıyor. Böylelikle e, çoğu bütün vücudumuza yayılarak e, yağ yakımımızı hızlandırıyor ve diğer cihazlara girmeden önce vücudumuzu hazırlamış oluyor ve biz de rahatlamış oluyoruz aynı zamanda.
Evet, hem yirmi dakika dinleniyorsunuz hem de vücudunuzu yağ yakımına hazırlamış oluyoruz. Bu aletin bir başka e, şeyi de var, güzelliği de var. Selülit tedavisinde kullanıyoruz bunu.
Evet.
E, bir başka şeyi e, niye, niye kullanıyorduk kız? Unuttum bak, ben de unutuyorum ya. Bunları laf yetiştireceğim diye ben de unutuyorum. Niye kullanıyoruz biliyor musunuz? Sizin sağlığınıza kavuşmanızı e, için de kullanıyoruz. Yani sağlık için önerilen bir alet aslında.
Evet.
Doktorlar tarafından önerilen bir alette.
Vücudumuzun işte metabolizmamızı e, dengeliyor, vücut sağlığımızın daha yerine oturmasını sağlıyor açıkçası.
Evet. Yani kan dolaşımımızı hızlandırıyor, metabolizmamızı hızlandırıyor, selülitlerimizi gideriyor, yağ yakımımızı, vücudumuzu hazır hale getiriyor ve biz bu aletten çıktık yirmi dakika dinlendikten sonra vücudumuz yağ yakımına hazır hale geliyor.
Metabolizmamızı hızlandırıyor. Görünüm azalıyor. Hı hı. Hazır hale geliyor.
Ve bundan çıktıktan sonra diyetisyenimiz Türkan Dayıoğlu'nun bize önerdiği, karşınızda gördüğünüz ve
L iki yüz elli cihazımız, Vakunat cihazımız. E, diyetisyenimiz Türkan Dayıoğlu sizin vücut analizlerinizden sonra hangi vücut tipine sahip olduğunuza ve ölçümlerinize göre hangi cihazın size uygun olduğunu söylüyor ve ben de bu şekilde bana program oluşturuyor. Sizi bu cihazlara tam programlı bir şekilde yerleştiriyorum.
evet, hemen ne yapıyoruz? Bir hızla dönüyoruz diğer cihazımıza. Evet efendim, şimdi hemen oradan bu tarafa geçtik ve hipoksimizin L iki yüz elli makinamıza geçtik. Bu makinamızı e, Türkan Hanım genelde armut tipli olanlarda kullanıyoruz. Çünkü bu makinede yatıyorsunuz ve bisiklet çeviriyorsunuz. Çevirdiğiniz bisikleti ne kadar hızla çeviriyoruz?
E, minimum elli, maksimum altmış beş olması gerekiyor. Daha iyi verim alabilmemiz için.
Şimdi diğer e, makinede dermatolojide yağ yakımına hazırlandığımız için bu makineye geçtiğimizde bizim şu basen bölgemizde oluşan, armut tiplilerde oluşan ve bacak kalınlığı olanlarda bu makineyi tercih ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Çünkü e, zaten vücudumuz hazır. Bu makineye geçip yatarak bisiklet çevirdiğinizde ne yapıyoruz? Buradaki yağlarımızı Eritiyoruz, yok ediyoruz, parçalıyoruz ve bunun üstüne siz çok fazla su tüketiyorsunuz.
Evet.
Çok fazla dediğim en fazla bir buçuk litre. Bu odadan çıktıktan sonra e, bir buçuk litre su tüketiyorsunuz ve bunu üç saat içerisinde tüketiyorsunuz. Vücudunuzda parçalanan yağlarınızı atıyorsunuz. Efendim gördüğünüz gibi Begüm'ü de konuşturmuyorum. Her zaman gibi bıdı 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 konuşuyorum. Şimdi Begüm'cüm, bunların yakın planlarını size göstereceğiz. Hatta ben kendim deneyeceğim. Bunları giyeceğim, size göstereceğim. elliye bakalım altmışa çıkabilecek miyim ben de bilmiyorum. Performansımı kaybettim son zamanlarda ama seninle birlikte deneyeceğiz.
Hı hı.
Şimdi bu e, şeye girerken evet, beden beden böyle eteklerimiz var.
Eteğimiz.
Bunu size geçiriyoruz. Bundan sonrasını sen anlat istersen. Ben çok konuştum çünkü.
Tamam. Ee, bunu kollarınızı kaldırdığınız bir e, pozisyonda ben size geçiriyorum.
Tamam.
Sonra fermuarımızı yukarı kadar çekiyoruz ki bu kısmınızı sıkı tutalım.
Hı hı.
Buradan da kapatıyoruz ki açılmasın fermuarımız. Vakum yaparken şu kapak kapandıktan sonra vakum yaparken o vakum dışarı çıkmasın.
Hadi gel senle bir kapağı kapatalım ya. Nasıl e, şey yapıyoruz?
Tamam.
Versen bunu bana bir kapat bakalım kapağımızı. Kapağı kapatıyoruz efendim. Sizin kafanız dışarıda kalıyor. Yani göğsünüzün üstünden sonrası dışarıda kalıyor. Sadece göğüs altınız içeride kalıyor. Ve bu makinede bisiklet çevirirken size vakum yapıyor. Yani sizi alttan böyle hafif hafif vakumluyor. Siz bu arada bisiklet çeviriyorsunuz ve çok daha fazla yağ yakıyorsunuz. Bu makinenin mucizesi aslında vakum yapması. Ee, hem spor yapıp veriyorsunuz, hareket edip veriyorsunuz, hem de sizin yağ yakımını hızlandırmış oluyoruz. Evet, makinemiz böyle kapandı. Kafamız dışarıda kalıyor. Eteğimizi giyiyoruz. Az sonra zaten benim üstümde deneyecekler efendim, göreceksiniz. Çok eğleneceğiz. Giyinip soyunacağız. Bunlarla böyle kafamızdan geçireceğiz, indireceğiz, kaldıracağız.
Evet. Bol bol yağ yakacağız.
Tabii ki. Biz her zaman çok yağ yakıyoruz. Ne yapalım? İşimiz bu. Ay havamız olsun biraz ayol. <laughs> Şimdi bunu ben böyle koyuyorum. Bunu böyle koyduktan sonra...
Hı hı. Şuradaki boşluğumuz var.
Ay çok özür dilerim. Kızın suratını bile parçaladım ha.
Hiç önemli değil. Şu şekilde kapanıyor.
<laughs> Hiç ses de çıkmıyor. <laughs> Evet.
Evet, bunu buraya oturduktan sonra kontrol ediyoruz. Bir açıklığımız kalmış mı? Çünkü açıklık kalırsa vakum yapmaz, cihaz çalışmaz.
Evet.
Bu şekilde.
Bizi çok güzel vakumluyor.
Evet.
Aşağı doğru böyle çekiyor. O sırada bisikleti hızlı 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 çeviriyoruz ve
Evet. Vücudumuz hem ısınıyor, bu ısındıkça da yağ yakımımız da hızlanıyor.
bir müşterimiz de size fotoğrafını böyle suratına gülen yüz koyup şimdi vereceğiz size, göreceksiniz bu makinenin mucizesini. Ee, inanılmaz bir değişim ve biz bunu iki buçuk haftada yakaladık. Yani bir ayı tamamlamadan e, tamamıyla e, Buradaki şu basen bölgesindeki yağları erittik. Eğer Türkan Hanım diyorsa ki sizin karın bölgenizde bir yağlanma var, bel bölgemizde yağlanma var.
Evet, bel bölgemizde.
Yani göğüs altından dizimize kadar olan bir yağlanmada ne yapıyoruz efendim?
Bu sefer de diğer cihazımıza Vakunat'a geçiyoruz.
Evet, hemen vakun alta geçiyoruz ve size şimdi vakun altı anlatacağız.
Hı hı.
Evet efendim, geçtik vakun alt e, cihazımıza.
Cihazımıza.
Şimdi bu cihaza konuşamadım, <laughs> konuşamıyorum. Çok konuştuğum için ağzım dilim dolanıyor bence, değil mi?
Evet, <laughs> olabilir.
Olabilir değil mi? Artık biraz lafı sana mı bıraksam acaba, sen mi anlatsan?
Tamam. Ee, bu cihazımız Vakunat. Ee, L iki yüz elli cihazımızda olduğu gibi önce ölçümlerinizi alıp Türkan Dayıoğlu'na gönderiyoruz. Sonra o bize derse ki bu bölgemize, bel bölgemizde bir yağ yakımına ihtiyacımız var. <laughs> Bel bölgemizde biraz fazlalıklarımız varsa biz ne yapıyoruz? Türkan Dayıoğlu'nun verdiği programı bu cihaza uyguluyoruz ve sizi bu kostüme giydirerek yürüyüş bandımızı alıyoruz.
Evet, e, şimdi hemen ben konuya müdahil oluyorum. Gene dayanamıyorum. <laughs> Ruhum kıpır kıpır, ben ne yapayım? <laughs> Konuşmazsam ölürüm herhalde. <laughs> Arkadaşlarıma Allah, kocama falan sabır versin, çocuklarıma falan, yani ne diyeyim, yaşlılığımı hiç düşünemiyorum. Şimdi hemen makineye döneyim efendim. Makinamızda evet bu kıyafetimizi giyiyoruz. Bu bizim e, balıkçı kıyafetimiz gibi bir kumaşı olan kıyafet. Bu bölgede bulunmuş olan e, baloncuklarımız aslında dermatoloji makinemizde aynı baloncuklar. Bu baloncuklar ne yapıyor biliyor musunuz? Bu baloncuklar karın bölgenizdeki yağları parçalıyorlar. Ha diyeceksiniz ki sadece karın bölgesinde mi işe yarıyor bu? Hayır, sadece karın bölgesinde değil. Çünkü sizin göğüs altınızdan, yani bu e, karın bölgenizden bacağınıza, dizinize kadar olan kısmı, yani şu şort kısmı var ya, oraya kadar olan kısmından bu makineden sucuk gibi çıkıyorsunuz. Ter üstüne ter döküyorsunuz. Ama öyle böyle bir ter değil efendim. Bunu anlatılmaz yaşanır diyebilirim.
Yaşanır.
Çünkü bazen kıyafet çıkartırken bile çok zorlanıyoruz kişinin üstünden.
Çok, evet.
Öyle bir terliyor ki anlatamam size. Temin e, anlattı Begüm Hanımcığım size ama ben yine de söyleyeyim. Şimdi burada hortumlarımız var bizim. Bu hortumları buna bağlıyoruz. Bu kıyafetin buralarına. Ondan sonra bu sizi vakumluyor. Vakumladıktan sonra siz altıda pıt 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 hızlı hızlı yürürken, tabi bu arada e, Türkan'ın vermiş olduğu programa göre üçte de yürüyebilirsiniz, dörtte de, beşte de, altıda. Bu tamamıyla sizin vücut analizinizden çıkan sonuca göre belirleniyor. Siz yürüyorsunuz. Yürürken de yağlarınızı yakıyorsunuz ve incecik dal gibi oluyorsunuz bu odada. Yani dört günde, dört gün, dört günde bir beden, bir ayda iki beden inceliyorsunuz.
Bir beden. İki beden.
Ne diyoruz efendim? Benim en sevdiğim oda, en güzel odam diyeceğim. Aşağıdakiler beni parçalayacaklar. Ece zaten hep parçalıyor da ona bir şey diyemiyorum. Ya Tuğba Hanım, ya Tuğba Hanım. Selen alış. Ee, ama mesela aramızda kalsın, kimseye söyleme.
Tamam.
Ben bu odayı daha çok seviyorum. Çünkü bu odada mesela altı yüz gram şu an göbeğimde bir fazlalık var. Kendim bunu biliyorum. Türkan da beni ölçtü, biçti. Dedi ki altı yüz gram almışsınız. Evet, hemen buna giriyorum. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Bir haftada üç kere giriyorum ve o altı yüz gramımı veriyorum.
Evet, kısa çözüm.
Selene kalsa haftalarca beni çalıştırıyor. Yok mekik çek, yok onu yap, ayaklarını kaldır, nefes al, nefes ver, onu yap, bunu yap, öyle yap, böyle. Olmuyor. Benim vaktim yok. Ben hızlı davranmak istiyorum. Çünkü yaz geldi. Artık denize gireceğim. O olacak, bu olacak. Yani bir de böyle bir merkezin sahibiyim. Niye oramda buramda bir altı yüz gramım olsun ki? Şimdi bunu izleyince beni kesin <laughs> öldürecek. Kesin öldürecek ama artık fazla konuşmayayım bence. Ben her konuştuğum kelime aleyhime delil olarak kullanılacak bunlar çünkü. O zaman ne yapıyorum efendim? En muhteşem odamdan sizlere muhteşem görüntüler Hakkı abimle çekebilmek için programı kapatacağım. Çünkü ne yapacağım? Üstüm başımı değiştireceğim. Makinalara gireceğim.
Deneyeceğiz.
Hazır bu odaya girmişken ben de o altı yüz gramımı yakmak için sadece üç günümü harcayacağım. Beslenmeme dikkat edeceğim.
Su tüketeceğiz bol bol.
Aa, şeyi söylemeyi unuttum. Programı bak kız, benim aklıma alıyorsun sen. Arkadaşlar bu odanın ayrı bir beslenmesi var.
Evet.
Değil mi?
Cihazlarımız için özel olarak bir e, beslenme programı yazıyor diyetisyenimiz Türkan Dayıoğlu.
Evet. Yani e, aç kalmıyorsunuz.
Evet.
Kesinlikle aç kalınmıyor ama protein ağırlıklı besleniyorsunuz. Çok fazla su içiyorsunuz. Bak programı kapatmadan önce aklıma geldi. Bunu en başta söylemem gerekiyordu benim ya. Benim de aklıma alıyor bu oda. Ne yapayım ben? Şimdi hemen makinalarıma gireyim ve size veda edeyim. Haydi görüşürüz.
Hoşça kalın.